Merhaba arkadaşlar, 28 Ocak Pazar. Pazar sabahlarının klasiği Hong Kong yarışlarıyla birlikteyiz. Hong Kong Shatin programı sabah 9.30'da başlıyor. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Birinci koşu 1400 metre mesafeli handikap koşuda 14 at birincilik mücadelesi verecek. Burada 3 at arasında geçeceğini düşünüyorum yarışın. İlki Zac Purton idaresindeki 5 numaralı Celtics Times. Sonra Hugh Bowman idaresindeki 3 numaralı Happy Daily ve son olarak da Kevin de Melo idaresindeki 10 numaralı Panda Legend. Şans verdiğim atlar birinci koşuda 5-3-10. İkinci koşuyla altılı ganyan başlayacak saat 10'da. 1600 metre mesafeli handikap koşu, 14 at yarışa kayıtlı. Burada zaten birçoğu birlikte koştu. 3, 5, 8, 9 ve 12 numaralı atlar birlikte koştular. Çok da farklı bir performans sergilemediler. Birbirlerine çok yakın performanslara sahipler. Buradaki sıralamam ise şöyle olacak. 2 numaralı Flying Mojito, hatta eşit şanslı olarak görüyorum diyebilirim. 3 numaralı Beer Palace, 5 numaralı Beto, 9 numaralı Chito ve 12 numaralı Joyful Prosperity eşit şanslı olarak gördüğüm atlar altılı ganyan ilk ayağı için 2, 3, 5, 9 ve 12 sıralamam oldu arkadaşlar. Üçüncü koşuya geldik. Altılı ganyanda ikinci ayağı 1200 metrede koşulacak. Burada iki at arasında geçeceğini düşünüyorum yarışın. Bunların ilki 2 numaralı Super Legend olacak. Seri bir safkan, son iki yarışını 1400'de koştu. Son yarışında da kazananla ayırdı grubu, yani fotoda bitti. Bugün 1200 metre mesafede hani çok da dikkate almazlarsa çıkıp bitirebilir. 61 kiloda olsa favorim 2. Yanına yazdığım rakip de 3 Bowman idaresindeki 6 numaralı Telekom Dragon oldu. Üçüncü koşuda şans verdiğim atlar 2 ve 6. Dördüncü koşu altılı ganyanda 3. ayağı 1200 metrede koşulacak. 14 atı izleyeceğiz. İki tekim var. Biri burada, biri de diğer ayakta. Son iki ayakta çok at yazdım. Hatta kapattım diyebilirim. Buradaki tekim Zac Purton idaresindeki 9 numaralı Georgius Win oldu. 3 sefer koştu şu ana kadar bu pist ve mesafede. Üçünü de 1200 metrede koştu ve 1.09, 1.08'lerde koştu. Son ikinciliği 1.08. Gayet iyi bir derece. Bugün için de o dereceye performansını sergilerse rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. Dördüncü koşuda 9 numara tek diyorum.
Beşinci koşu grup 1 koşu 1200 metrede The Century Sprint Cup. Burada da bir diğer tekem olacak. Zac Purton'a çifte yaptırmış olacağım. Gelirse ki geleceğini düşünüyorum. O da 1 numaralı Lucky Sweynesse muhtemelen gününde büyük favorilerinden biri çıkacaktır. 1 numara şu ana kadar şahane bir performans sergiledi. 21 kez koştu. 15 birincilik, 4 ikincilik, bir de plasesi var. Bu mesafeyi de 1.07'lerde koştu. 1 numara 1.07.55 ile kazandığı bir yarış var. Çok iyi bir derece. 1 numara için banko diyorum 5. koşuda. 6. koşu 1600 metrede koşulacak handikap koşu. Burada sıra numarasına göre söyleyeceğim. Sürpriz çıkabilecek koşulardan biri burası ve son ayak. Önceliğim 4 numaralı Beauty Verse, sürpriz bir safkan ama dediğim gibi zaten burada sürpriz bekliyorum. 5 numaralı Flagship Warrior, 8 numaralı Açtı Kim, sonra 11 numaralı Flamingo Trillion ve 13 numaralı Starmark eşit şanslı olarak gördüğüm atlar 6. koşuda 4, 5, 8, 11 ve 13. Son koşu 12.50'de başlayacak Şatin'de 1400 metrede koşulacak ve 14 at yarışa kayıtlı. Burada içinden çıkamadım, baktım onu yazayım bunu yazayım şunu da yazayım derken hepsini yazdım. Yani 3-4 at çok yüksek ganyan, yani 40-50 lira ganyanı var yurt dışına baktığımda. Ama onlar da sürpriz yapma olasılığını gördüm. Yani birine mesela Karis Titan biniyor, birine Mavchink biniyor. 11, 12, 13, 14 bunlar pek tutulmuyor, bir numara olsun. Ama onların da bir sürpriz ki mesela 13 bayağı sürpriz yapan bir jokey. Kilo avantajları da var. Tabii koştukları koşular çok vasat olduktan sonra kilo da çok önemli değil ama sonuç olarak ben burada bir ayrıma gitmedim. Hepsi dedim. Son ayakta haş deyip değerlendirmemi bitirmiş oluyorum Şatin'le ilgili. Şansınız açık olsun. Görüşmek üzere.